Yepyeni bir PES yirmi bir bölümüyle karşınızdayım arkadaşlar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bu videoda bildiğiniz üzere şu sesi bir kısayım. Arkadaşlar hoş geldiniz. Yeni bir PES yirmi bir bölümüyle karşınızdayım arkadaşlar. Videonun girişini iyi yapamadım. Sesi kısıyordum çünkü fark ettim. Videoda fark ettim. Benim sesim fazla gelmiyordu. Yani oyun sesi benden daha fazla geliyordu. O yüzden sesi kıstım yani. Ondan nasıl, niye öyle giriş yaptım derseniz. Oo, Manas. Lavernia. Lavernia abi ne yapıyorsun Lavernia, ne yapıyorsun ya? Manas. Hetic'e döndü. Hetic buradan bir Godius. Godius. Godius gidiyor. Godius. Çok güzel bir şut. Abi be. dokuzuncu dakikadayız arkadaşlar. Lig maçlarına devam ediyoruz. Yani galibiyet serisine devam etmeye çalışacağız. Burada benim şu oyunun sesini kısayım. Hadi ya. Abi ben ayarlara giriyorum. Çok saçma değil mi ya? Ayarlara giriyorsun. Çıkış falan düğmesi falan da yok ağzına sıçayım. PES de çok saçma. İmleç bile yarım saatte dönüyor. Oğlum Ronaldo ne yaptın lan? on bir kırk yedinci dakikadayız şu an. on bir on ikinci dakikaya falan geçtik. Hemen uzağa bir şut çekeyim. Arkadaşlar daha çok PES videolar gelmesini istiyorsanız bu videoya on beş on like yeter de artar. Soric Lavernia'ya döndü. Roka Roka Godius. Godius gidiyor. Godius. Godius vurdu. Kaleci mükemmel bir kurtarış. Abi ya ne güzel atıyorduk. Oo, çok güzel döndü yalnız. Ronaldo gole gidiyorlar. Ronaldo yapma. Oy çok iyi. Abi nasıl girmedi o gol anlamadım ki ben. Neyse arkadaşlar fazla sinirlenmeden maçımıza devam edelim. Mayor. Arkadaşlar PES yirmi bir oynayanlar varsa birlikte vs atalım. Yani bana video da çıkmış olur. Ara pas, ara pas. Yapma be. Vasic. Erikson. Ronaldo gidiyor. Ronaldo. Oğlum oyun donuyor. Vasic Ronaldo'nun alt topu Manas. Manas Hetic'e döndü. Hetic burada. Lavernia, Lavernia, Lavernia vuramadı ya. Vasic rakip aldı topu. Abi rakibe kaptırdı topu.
Oğlum çok iyi paslaşıyor yalnız ha. Abi yarım saatte dönmüyor anasını satayım şey. Ay Retiç yaptı topu. Abi gol geliyor. Gol geliyor. Lan kendi kaleme atıyordum az kalsın. Neyse çok iyi. Pablo. Kaleci Pablo'ya döndü. Vasic. Soric. Soric'ten Godius'a güzel mükemmel bir pas. Gidiyor. Godius, Godius. Çek atarsın. Abi ya tam kucağına oturdu. Ronaldo da abi alırsan topu. Yarım saatte dönmüyor ki imleç. Soric. Roka'ya döndü. Roka buradan Lavernia, Lavernia, Godius. Abi kaptırdı topu ya. Şu an kırk dördüncü dakikadayız. Bir dakika var. Evet arkadaşlar, ikinci yarıda olsun. Birinci yarı sıfır sıfır bitti. Hemen ikinci yarıya geçelim. Arkadaşlar videoya like atmayı unutmayın. İkinci yarıda biz başlıyoruz tabii ki de. Hemen Godius Hetic'e döndü. Hetic burada kaleye döndü. Buradan da Mayor vurdu. İleriye vurdu. Bir orta sahaya kadar bir şut. Roka. Lavernia. Oğlum o nasıl vuruş lan? Lavernia buradan Godius. Abi kapma be. Ronaldo da top. Top Ronaldo da. Ronaldo gidiyor. Ronaldo. Hayır abi bu defans yok. Defans nerede? Tamam defans toplandı geri. Roka. Roka buradan Godius'a güzel bir pas. Godius buradan Lavernia. Lavernia'ya gidiyor. Lavernia vurursun. Abi dur. Abi ver penaltı. Abi ya. Kalenin içinde sandım penaltı vermedi. Ama abi hakkımı yiyorlar ya. Abi yarım saattir dönmüyor ki. Şey dönmüyor abi. Yarım saat dönmüyor. Pablo. Abi çok güzel vurduk. Oy! Abi net goldü ha. Bak çok güzel gitti top. Top çok güzel gitti. Bak adam hatta ortası. Abi çok güzel gitti ha. Video kaydından tekrar izleyeceğim bu arada. Tekrar sarıp sarıp izleyeceğim. Roka ne yapıyorsun? Yapma Manas, vur. Abi no, gol. Abi gol olması lazım. Gol girdi. Abi nasıl korner ya? Lan ne güzel orada, ne güzel pozisyondan gol kaçırdık ya. Lan iki gol kaçırdık. Hatta en az üç dört gol falan kaçırdık biz. Laverni alırsın onu.
Massono. Hetiç gidiyor. Hayır lan. Defans ne yapıyorsunuz? Ha tamam. Dışarı attı. Rakip avuta attı topu. Oğlum te telefon ekran tükürük oldu anasını satayım. Bir dur. Lan yanlışlıkla kullandım tükürüğü silerken. Bassono. Abi ne yapıyorsunuz? Hetiç. Oğlum gol yedi. Gol geliyor. Gol geliyor. Gol geliyor. Hayır hayır hayır. Ronaldo hayır yapma. Oy oğlum bu adam da mala. <laughs> Sabri bu Sabri. Oğlum Sabri derken Sabri Sarıoğlu var ya, eskiden Galatasaray'da oynuyor. Şimdi hangi takımını hiç hatırlamıyorum. Abi topa vursana, topa bile vurmuyor anasını satayım. Vasic, Ronaldo, Ronaldo mu Vasic, Vasic. Uy, az kalsın gol giriyordu ha. Gol girdi sandım. Video kaç dakika olmuş? altı dakika yetmiş, tamam. Abi gol geliyor. Manas. Manas buradan Lavernia. Lavernia. Buradan Godius'a çok güzel bir pas. Godius gidiyor. Godius. Allah senin belanı versin Godius. Allah belanı versin ya. Abi Ronaldo şut çekecek. Hayır. Uy, kaleci mükemmel abi. Kalecinin ismi neydi lan, unuttum kaleci. Abi kaleci var ya. Çok güzel iki üç tane kurtarış yaptık. Onları kurtarmasa net gol yiyorduk ha. Manas, Manas, Manas baskı yap. Aa, Maltaç attı. Top bizde, hemen hemen kullanalım. Hemen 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 hemen. Roka, Roka hemen Godius'a. Godius gidiyor. Godius. Godius buradan geriye bir de pas. Lavernia buradan Da Pablo'ya pas. Pablo, Pablo gidiyor. Abi ver faul. Pablo. Gol! Mükemmel bir gol. Mükemmel bir gol. Pablo'dan mükemmel bir gol. yetmiş yedinci dakikada Pablo'dan mükemmel efsanevi ve efsanevi bir gol arkadaşlar. Abi çok mükemmel bir gol yalnız ha. Oynuyoruz bu oyuna. <laughs> Abi zaten benim bu maç hakkımdı. Bak bak gole bak nasıl atıyoruz. Bak bak bak. Abi maç dursana, izleseydik. Ne yapıyor abi bu oyun? Abi gol yemesek ki. Pablo yetmiş yedinci dakikada çok güzel mükemmel bir gol attı arkadaşlar. Aa, rakip sinirlendi ama beni geçemezsin rakip. Ronaldo da top. Lan Ronaldo sal lan şunu. Hetiç. Abi Ronaldo'yu da çok seviyorum. Ad Ronaldo adamdır zaten. Ronaldo adamdır. Ronaldo, Cristiano Ronaldo, Hetiç. Godius tekrardan. Godius buradan Lavernia'ya. Abi Lavernia'ya kaptırdı topu. Neyse abi yetmiş yedinci dakikada mükemmel az. Pablo, Pablo, Pablo olamadı. Maltaç attı. seksen beşinci dakikadayız. Hadi hızlı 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 hızlı. Bir gol daha atarsak mükemmel olur yalnız. Lan hep P S bir iki iki üç sıfır arası bitiriyorum ya. Hiç fark açamıyorum adamlara anasını satayım. Pablo abi, Pablo yapma abi, dönmüyor ki. Abi şey dönmüyor, yarım saatte dönüyor. Hetiç, Soric. Soric buradan Bassono'ya, Bassono buradan Godius'a, Godius gidiyor. Godius yaparsın Godius abi be.
Vanas buradan Bastono'ya döndü. Bastono buradan hemen Pablo'ya. Pablo buradan Godius. Godius vur Godius. Godius. Abi kaleci çok güzel çıkarttı lan. Gol gidiyordu. Pablo vur Pablo. Yapma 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 abi. Ne oluyor? Ne oldu lan orada? Ama çok güzel bir, çok çekişmeli bir maç geçti. Arkadaşlar bu maç çok çekiliş, çok çekişmeliydi bu arada. Oğlum topa nasıl? Neyse arkadaşlar. Abi çok iyiydi yalnız. Video kaç dakika olmuş? dokuz dakika. Abi dünyanın en çekişmeli PES maçlarından birisi olabilir yani. Yani benim aklımda öyle bir fikir var. Yani fikir derken yani benim aklım öyle. Oğlum aklım öyle derken konuşamadım, konuşmayı unuttum. Yani öyle düşünüyorum. En iyi, en çekişmeli PES videolarından biri olabilir yani videosu derken yani maçı. Neyse arkadaşlar, bu videomuzu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, like atmayı like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere, bay bay.